Merhaba arkadaşlar. Bugün size bu iki renkli oyanın yapımını göstereceğim. Çok zahmetli gibi görünüyor ama çok son derece kolay bir oya. Sadece iki sırada bitirilen bir oya. Ve altının e, tığ battısını yaptıktan sonra ikişer zincirle hemen yeşil kısmını yapıyoruz. Yeşil kısmını göstermek istiyorum. E, bir yaprak bir de çiçek sapı yapıyoruz sırasıyla. E, şöyle göstereyim modelimi. E, şuradan ötesini bir gül olarak düşünürsek eğer, örümcekle başlıyorum çiçeğimin sapını, sonra da yaprağını yapıyorum. Hemen örümcekle başlayalım. Çok büyük bir örümcek çekmiyorum. Küçük bir örümcekle başlıyorum. Örümceğimi yaptıktan sonra burada iki defa baş alıyorum ve arada üç tane boşluk bırakıyorum. bir, iki defa baş alıyorum. bir, iki, üç boşluk bırakıyorum. Dördüncüye batıyorum sevgili hanımlar. üç kere de çekiyorum. iki baş aldıktan sonra şöyle yapalım, daha güzel görünsün. Ee, sonra üzerine dokuz tane sık iğneyle dolduruyorum. Önce bir çiçek yuvası yapıyorum beş zincirle. bir, iki, üç, dört, beş zincirle. Sonra dokuz tane sık iğneyle aşağıya iniyorum. onuncuyla da tığ battıya sabitliyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. onuncuyla sabitliyorum. Hiç burada ara vermeden iki zincir çekiyorum. Bir defa baş alıyorum. Sıradaki tığ battıma batıyorum. bir, iki zincir çekiyorum. beş tane baş alıp batıyorum. Az önceki baş alıp battığım yerin üstüne. Böylece buradaki o küçük yaprağımı oluşturmuş oluyorum. iki, üç, dört, beş. Beşinciyi tamamladıktan sonra hemen sıradaki tığ battının içinden giriyorum. Yaprağımı sabitliyorum sevgili arkadaşlar. Göstereyim. Hemen bir tane daha göstereceğim. <clears throat> Çiçeğimin yaprak ve sap kısmını yaparken örümcek çekerek başlıyorum. Hemen örümceğimi yapıyorum. Sonra iki defa baş alıyorum. bir, iki, üç kutu boşluk bırakıyorum. Dördüncü kutuya giriyorum. Şu şekli elde ediyorum. beş zincir çekiyorum. Yuvam için, çiçeğimin yuvası için. Aşağı doğru dokuz tane sık iğne ile iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz dedim. Onuncuyu tığ battının içine. Hemen iki zincir çekiyorum yaprağım için. Sıradaki tığ battıma bir defa baş alıp batıyorum. Gene iki zincir çekiyorum. Baş alıp battığım yerin üstüne beş tane dolduruyorum şu şekilde. bir, iki, üç, dört ve beş. Hemen sıradaki tığ battıya bunu sabitliyorum. Ben daha fazla devam etmeyeceğim. Burada ipimi kesmek istiyorum. Şu yaptığımız kısmı gösterelim sevgili arkadaşlar. Şimdi hemen üstünün çiçeklerini yapmayı göstereceğim. Çiçeklerimi <clears throat> yapmadan önce pembe ipime bir girmek istiyorum şurada. Çiçeğimi yaparken sevgili hanımlar, aşağıdaki yaprakları çiçeğimin iki kanadını sabitlemek için kullanıyorum. Buradaki çiçeğim bitti. Hemen üstüne bir tane zincir çekiyorum. Son kirpiğim bittikten sonra bir tane zincir çekiyorum. Yaprağımın tepesine geldim ve onu sabitliyorum. Gene bir tane zincir çekiyorum buradan çıkmak için. Çiçek sapımın tepesine yaptığım o beş zincirlik boşluğa doldurmaya başlıyorum. Bir defa doladım. Çekerken önce tek çekiyorum, sonra iki. iki ilmek kalıyor tığımın ucunda. Şöyle göstereyim. Aynı işlemi tekrar yapacağım. bir, iki. Sonra hepsini birden topluyorum. beş zincir çekiyorum hemen üstüne. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen çiçeğimin ilk kirpiğini yapıyorum. beş zincir daha çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar ilk kirpiği yaptığım sık iğnenin hemen önüne batıyorum. Yan yana iki kirpik elde ediyorum. Zincir oyası yapar gibi. Tekrar bir baş alıyorum. bir, iki yapıyorum. iki ilmek kalıyor. bir, iki yapıyorum. iki ilmek kalıyor. Sıkıştırıyorum. Toplayıp iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Önünden giriyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Bu sefer sık iğnenin önünden girdim. Yani her e, çiçek yaprağını yapınca iki defa tekrar ediyoruz bu dediğim işlemi. Aralarda başka zincir çekmeye gerek kalmıyor. Bir defa baş alıyorum. bir, iki. Bir defa baş alıyorum.
bir, iki, sonra tığda kalan üç ilmeğimi birden topluyorum. Sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yaptığım çiçek kanadının altından giriyorum. Sıkıştırıyorum. Sonra tekrar aynı işlemi yapıyorum. iki, üç, dört, beş. Bu sefer az önceki yaptığım kirpiğin önündeki sık iğneye giriyorum. Bu şekilde. Böyle altı tane tamamlayacağız sevgili hanımlar. Tekrar baş alıyorum. Tekrar. Üçünü birden topluyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Önünden giriyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bu sefer az önceki yaptığım kirpiğin sık iğnesine giriyorum. dört oldu. iki tane daha yapacağım. Baş alıyorum. bir, iki, topluyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Şöyle yaptığım çiçeğin bir önünden girdim. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir. Az önceki yaptığım kirpiğin altındaki sık iğneye giriyorum. Bu şekilde tekrar son yapraktayım. bir, iki, bir, iki, üçünü birden topluyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Kirpiğimi yapıyorum. Son yaprakta tek kirpikle bırakıyorum sevgili hanımlar. Bir tane daha kirpik yaptığımızda şuraya bir zincirle sabitlediğimizde bol ve fazla geliyor. Hemen bir zincirimi çektim. Yaprağımın tepesine sabitledim. Hemen göstermek istiyorum. <clears throat> Şunu şimdi yaptık. Bunlar da benim daha önceki yaptıklarımdı. Umarım beğenmişsinizdir oyamı sevgili hanımlar. Çok kolay. Ben çok beğenerek ördüm. İnşallah siz de beğenirseniz, beğenirsiniz. Beğendi, beğenirseniz eğer beğen butonuna basın. Her yeni örneğimden de anında haberdar olmak için lütfen abone olun. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.